Şahıslar adına ilk konuşma Sayın Gülcan Kış, Mersin Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi iki yıllık A K P iktidarının saltanattan, şatafattan, iflasın eşiğine getirdiği ülkemiz maalesef bugün de sözde bir tasarruf paketiyle karşı karşıya. Bu tasarruf paketi malumun ilamıdır aslında. Tasarruf tedbiri kararı yirmi iki yıllık israfında itirafıdır. Peki bu paketi incelediğinizde bulunduğumuz ekonomik krize, kötü gidişata bir çözüm yolu görebiliyor musunuz? Elbette ki hayır. Ülkenin tüm ekonomistleri, akademisyenleri, iş dünyası, muhalefet ve tüm halk açıklanan paketin hiçbir yaraya pansuman olamayacağını ifade etmektedirler. Ancak her zamanki gibi bunu duyan ya da işiten bir iktidar bulamıyoruz karşımızda. Çünkü günlerce reklamını yaptıkları bu sözde tasarruf paketinde yağmayı, talanı, rantı önleyecek tek bir madde yer almıyor. Saraya dokunmuyor, yanından bile geçmiyor. Ne var bu pakette peki? Memur sayısını azaltan, memur maaşlarını enflasyon altına düşüren, kamu çalışanlarını etkileyecek ve sosyal devlet uygulamalarında kesintiyi amaç edinen, kısacası devleti küçülten, krizin faturasını da vatandaşa kesen, kamu yatırımlarını, altyapı projelerindeki destek ve teşvikleri, belediye hizmetlerini kısan bolca başlıklar var. Oysa ki daha doğru kalemlerde tasarrufa gitmek gerekirdi. Bahsi geçen önlemler hedefsiz, amaçsız bir tasarruf programını işaret ediyor. Yani görüntüde tasarruf tedbirleri. İktidar yetkilileri şu gerçeği bilsinler ki israf yapmadığınız zaman tasarruf paketine de ihtiyaç duymazsınız. Değerli milletvekilleri, ekonomik krizin derinleşmesiyle beraber fahiş fiyat artışı, fırsatçılık ve stokçuluk artmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda etkisiz kalan A K P hükümetini tedbir almaya ve vatandaşın mağduriyetini giderecek yasal düzenlemeleri hayata geçirmeye çağırdık. Bugün ne görüşüyoruz? İşte tıpkı açıklanan sözde tasarruf tedbirleri paketi nasıl ki ekonomik krize karşı kapsamlı, şeffaf ve nitelikli bir çözüm içermiyor dediysek, görüştüğümüz bu kanun teklifi de kalıcı bir çözüme hizmet etmemektedir. Eşitsizlik, gelir adaletsizliği, yoksulluk bu ülkenin en temel sorunu haline getirilmiştir. Açlık sınırı on yedi bin yedi yüz yirmi beş T L'ye, yoksulluk sınırı elli yedi bin yedi yüz otuz altı T L'ye yükselmiş olan ülkemizde asgari ücret açlık sınırının altındadır. En düşük emekli aylığı da on bin T L'dir. Rakamlar bu şekildeyken yoksulluğu ortadan kaldıracak önlemler teğet geçilmektedir. Ne açıklanan tasarruf tedbirleri ne de görüştüğümüz kanun teklifi halkın yoksulluğuna çare olamamaktadır. İktidar ne yapıyor? Yüksek enflasyonu ve ürüne erişim zorluklarını ticari yaşamda daha çok cezayla dindireceğini varsaymaktadır. Kanun teklifinin komisyon aşamasında Cumhuriyet Halk Partisimizin komisyon üyeleri itirazlarını ve eleştirilerini iletmişlerdir. Bu teklifin kamuoyunun sorunlarını ve sıkıntılarını çözecek nitelikte olmadığını vurgulamışlardır. Teklifteki düzenlemelere ilişkin önergelerimiz komisyonda tartışma yapılmaksızın reddedilmiştir. Değerli milletvekilleri, söz konusu kanun teklifi esas yapılması beklenen düzenlemelerden çok uzaktır. Teklif, hal yasası ve perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanunda kapsamlı değişiklik yapılmayan bir torbayla doludur. Fahiş fiyatlara karşı daha önce uygulanan cezacı anlayışın enflasyonu kontrol altına almaya yaramadığını deneyimlemiştik. Kapsamlı düzenlemeler getirilmeden sadece cezaların arttırılmasıyla bir yere varılamayacağını biliyoruz. Fahiş fiyat ve stokçuluğun, kooperatif ve devre tatillerdeki sorunların ceza katlayarak, yeni gruplara istisnalar getirerek ya da erteleyerek çözümlerin geçmişte de denendiğini belirtmiştik. Gıda enflasyonunun arkasında tarım ve ticarette yanlış kararlar, yanlış faiz ve ithalat politikası, hatalı teşvikler ve eksik desteklemeler vardır. Çiftçiyi üretimden, nakliyeciyi taşımaktan, esnafı bir sattığını bir daha yerine koyamamaktan uzaklaştırılan bir sistem söz konusudur. İşte fahiş fiyatın sebebi
Buyurun tamamlayın lütfen.
bu piyasa düzensizliğini yaratan A K P politikalarının ta kendisidir. Yine kanun teklifine baktığımızda karşı çıktığımız anayasaya temelden aykırı hükümler özü itibariyle korunmakta, aynı hatalar tekrar edilmektedir. Üretime ve sofraya yansıyacak, önce çiftçiyi, yatırımcı ve üreticiyi kalkındıracak, hak ettikleri desteklemeleri zamanında ödeyecek bir düzenlemeye ihtiyaç vardır. Katma değeri arttıran, alım gücüne etki eden, refahı adaletle paylaşan bir üretim modelinin altyapısını kuran düzenlemeler yapılmalıdır. Özetle şunu söylemek istiyorum. yirmi dört maddelik bu torba teklif, değiştirdiği kanunların asıl sorunlu maddelerine değil, sadece cezalarına odaklanmıştır. Uzun vadede rasyonel ve kalıcı çözümlerden uzak, fahiş fiyat ve stokçulukta ayrıntılı düzenlemeler içermeyen kanun teklifinin bu haliyle yasalaşmasına Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşı olduğumuzu bildiriyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Kış.